Zülfikar Ağa'nın otoparkı soyulmuş.
Ne zamandan beri ağaların soğanından başka şeyleri soyuluyor?
Zaza, burada saygı duyduğum, lafını lafın bildiğimin mekanında oturuyorum. Bir hüküm verdi. O hükmü yerine getirmediğin gibi cezası neyse kes Memati.
Memati'yi de ettik şoför muavini. Ha babam bilet kesip duruyor.
Zaza, hiç benim şaka yaptığımı duydun mu?
Kabul et, sen de yaşlandın Memati. Hayat böyle gitmez.
Sen çökmedin mi otoparka?
Kardeş, ben imzasız iş yapmam ha. Sen hiç duydun mu benim küfte yedirip adam bayılttığımı?
Zaza!
Ben bu kadar yalan konuşulan yerde durmam.
Zülfikar Ağa, otur. Ödedin mi, ödemedin mi?
Ödedim. Aha, ağa dediğin adam örgütün tahsilatçılarını yollamış.
Örgüt mörgüt ne demek Zülfikar Ağa? Zülfikar Ağa, şu işi bir öğren, ondan sonra konuşalım. Ama eğer böyle bir şey varsa...
Eyvallah.
Bu işten çok kan dökülecek Erhan. Çok.
Ya ne kanları dökülecek? İkisi de ihtiyar. Kanları mı var? Dökülse dökülse dişleri dökülür. O da sıkmaktan değil, yaşlılıktan, zıngırdamaktan.
İhtiyar aslanla yaralı kurttan korkacaksın. Çünkü onlar hiçbir şeyden korkmaz.